Sevgili izleyenler, bugün Türkiye için çok özel bir gün. Çünkü bugün kardeşimiz dediğimiz Azerbaycan'ın sekiz Kasım'da, yani topraklarını Ermenistan'ın işgalinden kurtarmasının yıl dönümü. Bu nedenle kardeşin yıl dönümü kardeşin de son derece özel. Bilerek kullandım bu ifadeyi, Türkiye için son derece özeldi. İşte kırk dört günde Azerbaycan'da gelen büyük zafer kadim Şuşa şehrinin alınmasıyla taçlanmıştı, hatırlayacaksınız. İşte bugün Milli Zafer'in birinci yıl dönümü Azerbaycan'da ve bu nedenle çok sayıda kutlama yapılacak. Biz de kameralarımızı Azerbaycan'a çevireceğiz. Bütün ayrıntıları arkadaşımız Fatih Avanos takip ediyor. Fatih, sen bir yıl önce de o noktadaydın ve gelişmeleri yakından takip etmiştin. Koca bir yıl geçti ve Zafer'in birinci yıl dönümü geldi çattı. Neler yaşanıyor bugün, neler yaşanacak, ayrıntıları senden dinleyelim.
Evet, bir yıl önce tam da bugün Şuşa aslında işgalden kurtarılmıştı. Şuşa en uç noktaydı ve Karabağ'ın en batısındaki Şuşa'nın alınması Ermenistan'ın artık geri adım atmasıyla, Azerbaycan'ın taleplerini kabul etmesiyle o kırk dört günlük savaşında nihayete ermesine sebep olmuştu. Azerbaycan bugünü zafer günü ilan etti. dört gün resmi bayram var ve tıpkı bir yıl önce olduğu gibi bugün de Azerbaycanlar bayraklarıyla, araçlarıyla caddelere inmiş durumdalar. Dediğiniz gibi dolu dolu bir program. Dün akşam saatlerinde e, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da katılımıyla, iki savunma bakanının aslında katılımıyla zafer e, konseri düzenlenmişti başkent Bakü'de. Bugün o görüntüler servis edilecek bakanlık tarafından. Bugünse sabah saatlerinde ilk olarak Şuşa'da bir e, zafer dolayısıyla şükür namazı kılındı, eda edildi ve ardındansa bugün Şuşa'da Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de katılımıyla askeri geçit törenleri gerçekleştirilecek. Basına kapalı Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı o görüntüleri tüm dünyayla paylaşacak. Başkent Bakü'de ise sabah saatlerinde yine camilerde şükür namazları kılınmıştı ve sabah saat yerel saatte onda da yine zafer dolayısıyla zafer korteji düzenlendi. kırk dört gün süren savaş dolayısıyla dört yüz kırk metrelik Azerbaycan bayrağını taşıyan dev kortej yine Azerbaycan Bayrak Meydanı'ndan E, savaşta Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine ait etkisiz hale getirilen o unsurların yer aldığı Ganimetler Parkı'na doğru hareket etti. Dev korteje askeri bando yine takımları da eşlik etti ve dev kortejin yürüyüşünün tamamlanmasının ardından beş dakika önce artık Neftçiler Bulvarı Milli Parkı'nda bulunduğu Hazar kıyısında bulunan dev bulvar artık trafiğe açıldı.
Kutlamalar devam edecek. Yine Milli Park'ta bugün öğle saatlerinde konserler düzenlenecek. Azerbaycanlılar orada yine yer alan kermeslere katılacak. Akşam saatlerinde şehrin en sembolik noktaları Azerbaycan bayrağıyla yine dalgalanacak. Işıklandırmalar, ses gösterileri gece yarısına kadar devam edecek. Gece yarısındaysa başta başkent Bakü ve Şuşa olmak üzere Azerbaycan'ın önemli noktalarında havai fişek kutlamaları olacak ve bu şekilde Azerbaycan dev zaferin tarihindeki en önemli günün birinci yıl dönümünü kutlamış olacak. Ahmet Görmez.